Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. A Haber yayınında konuşan TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, TUSAŞ'ın Deniz Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri ve özel görevler olmak üzere 3 ayrı kuruma toplamda 5 adet Aksungur İHA teslim ettiğini açıkladı. Hali hazırda Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde 10 adet Bayraktar TB2, 2 adet Anka S İHA, 4 adet Anka 8 İHA yer alıyor. Öte yandan Aksungur'un kısa süre içerisinde yerli üretim PD-170 motorlarıyla ilk uçuşunu gerçekleştireceği tahmin ediliyor. Ek olarak Aksungur İHA'da Kanada ambargosuna rağmen L3 Harris Wescom üretimi MX-15DEO, IR gözetleme ve hedefleme sisteminin kullanılması ise dikkat çekmeye devam ediyor. 750 artı kilogram faydalı yük kapasitesine sahip olan Aksungur İHA, keşif gözetleme, taarruz ve deniz karakol görevlerini yerine getirebiliyor. 12 adet Roketsan MAM-L mühimmatıyla yaklaşık 30 saat havada kalabilen Aksungur, sonoboyda atabilecek. Yıl sonuna kadar ilk sonoboy atışlarının gerçekleştirilmesi bekleniyor. Sonarlı şamandıra olarak ifade edebileceğimiz sonoboylar, çeşitli hava ve su üstü platformlarından atılan sensörlerdir. Bağlı bulunduğu platformdan atıldıktan sonra belirlenen derinliğe inen sonoboylar, özellikle denizaltılara yönelik akustik bilgi toplamaktadırlar. Sonoboylar tarafından toplanan bu akustik bilgi, genellikle VHF kanalından hava ve veya su üstü platformlara iletilmektedir. Aksungur İHA'nın teknik özellikleri: Kanat açıklığı, 24 metre. Yatay uzunluk, 11,6 metre. Havada kalış süresi, 50 saat. Faydalı yük kapasitesi, 750 artı kg. Link menzili, 250 artı km. Motor, 2x170 HP. Maksimum irtifa, 40.000 fit. Azami kalkış ağırlığı, 3300 kilogram. Motor tipi, PD-170 çift turbo dizel. Taarruz, deniz karakol görevi, 750 kilogram harici yük ile 25 kf'te 12 saat. Her bir kanatta 500 kilogram, 300 kilogram ve 150 kilogram kapasiteli 3 adet silah istasyonu. Teber 81, MAM 50. MAM 100. HGK-3, Teber 82, LUMTAS, KGK 82, Cirit, Minyatür bomba, SAR, GMTISAR otomatik tanımlama sistemi sonoboy podu Medbumo elektrooptik, kızılötesi, lazer işaretleyici, lazer mesafe bulucu kamera. SAR.